Tehdit olduğunun anlaşılması için attığım tweet'teki tehdidin olağanüstü gizli bir tehdit olması gerek. Ancak 5,5 ay sonra ceza hukukunda uzman olan savcılar tweet'in tehdit içerdiğini anlamışlar. Uzman savcılar ancak 5,5 ayda anlamışlarsa Süleyman Soylu'nun bu tehdidi anladığını düşünmüyorum. Doğrusu Cumhuriyet Savcılığı müessesesi için oldukça hüzünlü bir durumla karşı karşıyayız. Öte yandan elindeki İçişleri Bakanlığı'nın bütün teknik takip ve fiziki takip imkanlarıyla siyasi muhaliflerini izleten bir İçişleri Bakanı'nın anayasayı çiğneyerek beni ve Zafer Partisi kadrolarını güç kullanımıyla Hatay ve Kilis'e sokmamasına rağmen bakan ile ilgili anayasayı ihlal suçundan soruşturma başlatmayan Ankara Cumhuriyet Başsavcısının benim tweetle Soylu'yu tehdit ettiğim iddiasıyla fezleke hazırlaması utanç verici olmanın çok ötesindedir. Sayın Başsavcı, anayasanın Cumhuriyet tarihi boyunca önce İnönü'de, sonra bende ve Zafer Partisi'nde illere sokulmayarak çiğnenmesine ses çıkartmıyorsunuz da 5,5 ay sonra bir tweette tehdit olduğunu anlayıp bundan dolayı mı fezleke hazırlıyorsunuz? Siz hangi cumhuriyetin başsavcısısınız?
Değerli basın mensupları, şurası çok açıktır ki Süleyman Soylu Türkiye ve AK Parti için iç ve dış politikada, altını çizerek söylüyorum, İç ve dış politikada büyük bir yüke dönüşmüştür. Bu yükün maliyeti her geçen gün ülkemiz ve AKP için artmaktadır. AK Parti için hangi maliyeti oluşturduğu hiç umurumuzda değil. Beter olsun. Ama Türkiye'ye içeride ve dışarıda zarar veriyor bu zat. Bu zatın eylemleri, bunlar artık dile düştü. Bunların üstü örtülebilir olmaktan çıktı. Hamasetle bunları gizleyemezsiniz. Bunlar uluslararası servislerin kayıtlarına giriyor. Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'ı Cumhuriyet karşıtı açıklamasından dolayı Mahir Ünal'la aynı şeyleri düşünmesine rağmen konjöktür gereği görevden alan Erdoğan neden ise Soylu'yu görevden almaya cesaret edemiyor. Öte yandan Soylu'nun jandarma ve polisin arkasına saklandığı gibi şimdi de Zafer Partisi karşısında yargının arkasına saklandığını görüyoruz. Süleyman, arkadaş sen ne kadar büyük suçlar işledin ya. Bizim bilmediğimiz suçların da var ki gerçekten çok korkuyorsun sen. Hani günlük davranışlarından, bakanlıktan arkadaşlar ne kadar korktuğunu belli ettiğinde anlatıyorlar. Bak, böyle siyaset yapılmaz. Bu kadar gergin bir ruh haliyle. Sağlığın bozuldu arkadaş. Biraz kendine dikkat et. Kalpten bir yerde ölüp kalacaksın. Benimle ilgili bir nefret suçu duyurusu yaptınız. İçişleri Bakanlığı olarak. Cumhuriyet savcılarını göreve çağırdınız. Bak aylardan beri araştırıyorlar. Bir tane nefret suçu içeren açıklamamı bulamadılar da seni tehdit ettiğim bir açıklamamı güya 5,5 ay sonra bulmuşlar. Hadi hayırlı olsun.
Bütün bu baskılar, baskı girişimleri Zafer Partisi'ni ve beni durdurmayacak, geri adım attırmayacak. Seninle ve zihniyetini temsil eden kadrolarla Türkiye'nin her yerinde, her santimetre karede mücadele etmeye devam edeceğiz. Sen ne kadar çabalarsan çabala, Vatansever İçişleri Bakanlığı bürokratları gerçekleri benimle paylaşmaya devam ediyorlar. Bak şimdi İçişleri Bakanlığı'ndan gelen son bilgi notundaki bilgileri paylaşıyorum. Doğru olduğunu sen biliyorsun ya. Bakan yardımcılarım biliyor ya. Bak bütün rakamlar. Sen açıklama yaptıktan hemen sonra geldi bu da. 2 gün sonra. Geçici koruma altındaki Suriyeli sayısı söylediğiniz gibi 3 milyon 700 bin küsur değil. 4 milyon 778 bin 19. Uluslararası koruma altındaki sayı 572 bin 468. İkamet izin belgesi 2 milyon 646 bin 441. Böylece kayıtlı olanların sayısı 7 milyon 956 bin 922. Değil mi Süleyman? Hadi bir bak bakayım bugünkü kayıtlar nasılmış. Bakanlığın tahmini. Hani şu İsmail çıktı televizyonda bilmiyoruz, kayıtsızları bil. O konuda bir şey söylemek mümkün değildi diyor ya. Vatansever bürokratlar 7,5-8 milyon arasında toplam Suriyeli olduğunu tahmin ediyoruz diyorlar. Her gün Kızıltepe Ceylanpınar arasından 4500 dolarla 2500 dolar arasında bir ücret vererek 500'e yakın Suriyeli geçiyor mu geçmiyor mu Süleyman? Devam edelim mi? Siyasiler aracılığıyla para karşılığı vatandaşlık verilmeye devam ediliyor mu edilmiyor mu? Bak daha isimleri açıklamıyorum Süleyman. Hangi siyasilerin para aldığını, hangi bürokratların para aldığını vatandaşlık satma karşılığında. Mersin'de PKK baskını ile ilgili verdiğim bilgiler de yanlış. Lazkiye'den gemiyle gelmişler, öyle uçarak falan değil. Evet, Lazkiye'den gemiyle gelmişler, öyle söylüyor İçişleri Bakanlığı kaynakları. Sonra gemiden uçmuşlar.
Kızıltepe ile Ceylanpınar arasında 20 Ekim 2022'de saat 14'te 25 Suriyeli yakalandı mı? Bak saat. Sınırın öbür tarafında senin şu çok sevdiğin ÖSO'cular bu geçişleri organize ediyor mu? Sonra bu Resulayn'da. Sonra bunlar Kızıltepe'ye gelip PKK, YPG'lilere bunları devrediyorlar mı? Türkiye içerisine girdikten sonra Süleyman, PKK, YPG kimlere veriyor bu geçiş yapanları? Onun da cevabını senin bildiğini biliyorum. Evet. Keza Hatay Reyhanlı Yaylada bu bölgeden de nasıl yoğun geçişler olduğunu sen de biliyorsun Süleyman, ben de biliyorum. Şanlıurfa Göç İdaresi'ndeki vatandaşlık verilmesi yolsuzluğunun üzerini nasıl kapattığınız da biliniyor. Bakanlıkta da konuşuluyor. Evet. Zafer Partisi'ni hiçbir soruşturmayla, hiçbir polis istihbarat takibiyle, hiçbir ortam dinlemesiyle size hiçbir arkadaşımızı feda etmeyeceğiz. Ne kadar çok saldırırsanız saldırın, bir tek Zafer Partili'yi size kurban vermeyeceğiz. Çünkü bütün Zafer Partililer Türkiye'nin birliği, bütünlüğü ve bölünmemesi için çalışıyorlar. Sizin aksinize çalışıyorlar. Değerli basın mensupları, Türkiye'nin gündemindeki bir diğer önemli konu hiç şüphesiz KPSS sınavlarında 18 Eylül'de tekrarlanan bir sınav var. Bu sınavda adaylara jelatinsiz dağıtılan kitapçıklar var. Sınava girmeyen adayların QR kodlarının alınması var. Eş zamanlı olarak sınava başlanmayan saatler var.
Adayların sınavda kullandıkları kitapçık bulunması, isimsiz optiklerin değerlendirmeye alınması da hızla soruşturma açması gerekiyor. Bu şaibeli sınavlarında üzerine kararlılıkla gideceğiz. Konuyu takip edeceğiz. Değerli basın mensupları, eğer bu konularla veya başka konularla ilgili sorularınız varsa onları da cevaplamaya hazırım. Buyurun.
Merhabalar, Anka Haber Ajansı, Mahir Barış. CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun bir uyuşturucu iddiası vardı son günlerde. Türkiye'de satışıyla ve Türkiye gelişi tartışmaları nasıl değerlendirirsiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın Zafer Partisi'ni açıklamalarını adım adım izlemesini takdirle karşılıyorum. Bir süre önce yerli ve milli Escobar afişiyle Türkiye'de uyuşturucuyla mücadele konusunda bir farkındalık yaratmaya amaçlamıştık. Ziyadesiyle bir farkındalık ortaya çıktı. Biz bir Amerikalı sanatçının başını kullanmıştık orada biliyorsunuz. Bruce Willis. Fakat nedense bazı sayın savcılar, bunlar Cumhuriyet savcıları, bir bildikleri vardır. Kastettiğimiz kişinin Süleyman Soylu olduğunu söylediler. Ne biliyorlar acaba da Süleyman Soylu olduğunu söylüyorlar. Şimdi bakın size bir fıkra anlatayım. Eski Sovyet zamanı 1949, 1940'ların başı, Kızıl Meydan'da sarhoş yürüyen bir Sovyet vatandaşı kahrolsun diktatör diye bağırmış. Hemen yakalamış. Polis Stalin'e götürmüşler. Stalin demiş ki yoldaş ne dedin sen? Kahrolsun diktatör dedim. Ne demek istedin? Ben demiş Hitler'i kastettim. Onun üzerine Stalin dönmüş, komisere demiş ki sen kimi kastettin? Şimdi biz de soruyoruz sayın savcılara. Biz Bruce Willis'i kastetmiştik. Siz ne oldu da Süleyman Soylu'yu kastediyorsunuz? Bizim bilmediğimiz bir şey mi biliyorsunuz Süleyman Soylu'yla hakkında? Yani çok ayıp ediyorlar sayın savcılar bu soruşturmalarla. Gül gibi bir bakan var ortada. Onunla ilgili Escobar olduğu iddiasında bulunuyorlar. Böyle bir kabulleri var galiba. Kemal Bey'e de